Ben o eve geri dönmek istemiyorum İsmail. Ben oraya ait değilim. İsmail, beni bir tek sen kurtarabilirsin. O ev bir mapus. O ev bir mezar İsmail. Beni o mezara atma İsmail.
Gümüşü getirin, kızı vade farksız götürün.
Biz bu kızı babası gibi verecek miyiz, vermeyecek miyiz?
Yoksa çıkarmayız.
Yoksa kıza aşık mı oldun lan? Kasaba çapkını sene.
Gümüş, sen bizi yardım edebilir misin?
Ederim. Ederim tabii.
Operasyon başlasın.
Gel, gel.
Gel.
Kıyamet kopacak, kıyamet! Kızımı salın. Bu savaş bitsin. Bitsin ulan!
İsmail, temizle bu işi.